Hadi Amarda, biraz rahatla ve konserin tadını çıkar.
Temkinli olmakta fayda var Ela. Kalabalık yerler tehlikeye her zaman açık olabilir.
Herkes konserdeyken bir plan mı yapsak Gorfi? Şu depretor projesi ne alemde?
Z şehrinin altına güçlü bir deprem makinesi yerleştirme projesi mi patron? Üzerinde çalışıyorum.
Ne?
Aa!
Hı?
Aa!
Depretor çalıştı anneciğim, imdat.
Hayır patron, korkmayın. Bu bizim patronsuz hava aracı. Biri mini robotu bulmuş olmalı.
Ha, ben de sandım ki... Ne? Ne dedin sen? Hani onu güvenli bir yere... Ah, kim almış olabilir ki? Vıcık.
Vıcık.
Olamaz. Robot bedenim. Buraya gel bebeğim, buraya gel. Hadi gel babacığa. Hayır, onu yakalamalıyım.
Bunu kullanın patron. Uçuç tohumu. Sizi güvenle aşağı indirecektir. Hafif ıslatın ve sıkı tutunun.
Ver çabuk. Sen de hemen gidip o cıvışığı durdur. Beni duydun mu?
Derhal gidiyorum patron.
Dur biraz. Hafif ıslat derken bunu nasıl <laughs> Harika. Ne hız ama.